Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu sorumuzda G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi. B noktasının G noktasına göre simetri D noktasıdır. A B on santim, alan A B C kırk beş santimetre kare. Yukarıdaki verilere göre D noktasının A B uzaklığı kaç santimdir? Arkadaşlar soruda A B arası on santim. B noktasının G noktasına göre simetri D noktasıysa G B D'nin orta noktasıdır. B G G D'ye eşit olur. G A B C üçgenin ağırlık merkezi. Dolayısıyla A G ve G C'yi çizdiğinizde ortaya çıkan şu üç üçgenin alanı birbirine eş olur. Bakın bu üçgenler A B G, A G C ve B G C üçgenlerin alanları birbirine eş olur. Tüm alan kırk beş santimetre kare olarak verilmişti. kırk beşi üçe böldüğünüzde her üçgenin alanı on beş santimetre kare olur. Bu durumda A B G üçgenin alanı on beş santimetre karedir. A D'yi çizdiğinizde bakın oluşan B A D üçgenin alanında bakın tabanlar eşit. Dolayısıyla A B G üçgenin alanı on beş santimetre kare ise A G D üçgenin alanı on beş santimetre kare olur. Bizden istenen D noktasının A B olan uzaklığı. D noktasından A B'ye dik inelim. Şurası dik. Şuraya H diyelim. A B D üçgenin alanı bakın otuz santimetre kare. otuz eşittir. Taban çarpı yüksek bölü ikiden taban on, yüksek H. on çarpı H bölü ikiden sıfırlar gider. Buradan H altı olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği.